Sen benim nasıl bir sinir yapıya sahip olduğumu biliyor musun? Bak bu karıların yanında, bak nerene vururum öldürürüm seni. Bak ağzından çıkarırım bütün organlarını.
Anlıyor.
Beni dinle. Abiye ablan için nefes alıp versin aynı çatı altında yeter, yeter.
Ne oldu? Yalanınız ortaya çıktı, çok fena foka bastınız.
Bak benden özür dileyeceksin abi kusura kalma. Bir eşeklik ettim diyeceksin. Hala sahtekarca öyle öyle konuşuyorsun. Tanımadığın insanların içerisinde beni rezil ediyorsun. Sen bu yumruğumu görüyor musun? Karnına bir tane vurum. Kavak gibi yine kadar gider dalan.
Neden bahçeden dolanmıyoruz abla?
Hayır. Benim çok daha iyi bir fikrim var Ezgican. Bahçeden dolanacağız. Erman, gözüme bak.
Bakıyorum.
Bak bu organlarım seni yanıltmasın, gözüme bak.
Bakıyorum.
Ne dedin demin, dedi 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 dedin, ne dedin? Ben hiçbir şey anlamadım.
İyi dedim ki gerisin geriye geliyordum dedim. Fakat dedim Gökhan bir şey için ısrar etti, orada kaldım. Evet.
Sen sus! Ne için ısrar ediyorsun Gökhan?
Şimdi Erman abi bana dedi, dedim dedi. Eğer şey yaparsan dersen dedi. Ben de dedim dedim dedi. Ondan sonra Yercan'a dedim dedi.
Allah seni kahretmesin, didilerini ona da bulaştırmışsın. O da konuşamıyor. Yercan.
Evet Gökhan abi dedi ki DVD'de yabancı film seyredelim mi dedi. Yani karım evde yok dedi, yalnız kalıyorum dedi. Ne olur gelin eşlik edin seyredelim dedi birlikte.
Evet şimdi dolum yapıyor. Dolanıp gelecek yani, anladın mı? 5 dakika sürer bu, bekle.
Sen beni aptal mı sandın Gökhan? Bu çanta pembe, kadın çantası.
Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.